Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte yine efsane bir video konusu ile sizlerle beraberim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar yine bugün sizlerle birlikte efsane bir video konusu ile sizlerle beraberim arkadaşlar. Evet. Bugünün son videosu ile karşınızdayım. Yarın bu şey Minecraft sunucularının yani bu şey nostaljik video fikrim olan Minecraft sunucularının şimdilik son şey halleri ya da Minecraft sunucularının şimdilik sonları ismindeki bu takma isimlerdeki bu şey videolarımın bugünün videosunun sonuncusundayız. Yarın bu şey fikirden devam edeceğiz, bu şey fikirlerimden. Pazar günü de farklı bir Minecraft nostalji videosu çekeceğim. Ta tek oyuncuda yani single player'da oynadığım, bakın single player'da oynadığım, ta eskiden beri single player'da hayranlık duydum. Eskiden beri oynadığım bir haritayı çekeceğim pazar günü. Ondan sonra artı olarak bir de pazar günü bir tane duyuru videosu yayınlayacağım ama duyuru videosunu akşama doğru yayınlayacağım. Bakın duyuru videosunu akşama doğru yayınlayacağım dediğim gibi. Yani akşam 10 ile 11 arasında yayınlarım galiba. Duyuruyu herhalde tahminim. Her neyse, ondan sonra şimdi gelin Minecraft server'ımıza bakalım buradan. Mesela bakın burada oyuncuları gizle diyor. Bakın gizledik. Şu anda lobide oyuncu yok. Tertemiz lobi. Lobi şu anda tertemiz gördüğünüz üzere. Ve bakın Soulcraft'ı inceliyoruz bugün sizlerle birlikte. Ha, onu söylemeyi unuttum. Soulcraft'ı inceliyoruz. Ha bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şu anki hedefim 800 abone. Ondan sonra 850, ondan sonra 900, ondan sonra 950. En sonunda da 1000 abone. 1000 abone değilse soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Artı olarak bu şey kanalda görmediğiniz tarzda ya da böyle genel olarak görmediğiniz tarzda eğlence videoları yapmayı düşünüyorum. Böyle eğlenceli tek videolarıdır, vlog videolarıdır ya da görmediğiniz tarzda tek videolarıdır gibisinden. Evet. Yine Chatcraft saldırısıyla karşı karşıyayız yine. Ya böyle bir client mi var arkadaşlar ya? Baksanıza. Böyle nadir bir kesim böyle anlamsız bir mesaj atıyor. I joined using Chatcraft from my Android device, download for free. Bak, Chatcraft kullan Android cihazım için Chatcraft kullanarak katıldım diyor. Ücretsiz indir diyor. Bunun ne anlamı var şimdi? Şek delirdi. Riot tarafından kalıcı yasaklandı. Nedeni nick değiş. Yani bir zahmet değiş. Yani şu an bunu sansürü soksam ben ihtar yiyeceğim yani. Rezil eleman.
Ha, PP sağ sağ tıklayarak açıyormuşuz. Tamam. Tamam, PP kapat abi. Bakın PP böyle açabiliyormuşuz gördüğünüz üzere. Bakın PP böyle açabiliyormuşuz. Böyle bir kombin. Ve PP yapabiliyormuşuz. Mesela Soulcraft'ın eski zamanları böyle değilmiş ki. Ha bakın mesela burada şey varmış bir de. Lobiler varmış. Bak lobiler. Bakın Soulcraft eskiden sadece tek bir lobi varmış. Bu sefer birkaç tane lobi falan eklemişler yani. Helal. Lobi ekleyin bir tane. Yani siz. Evet arkadaşlar, şu an an itibariyle tekrardan server'a giriş yapmış bulunmaktayız. Ulan gitti attı beni oyundan ya. Bunda da mı atacak? Aa dur bak, bundan atmadı. Bak bundan dolayı atmadı. Ama şu ikincisinden dolayı niye attı ya? Mesela şimdi deneyeyim bir daha. Yo. Bunda atıyor sadece bak. Bunda atıyor, tamam. Peki niye sadece lobi 2'ye tıkladığımızda atıyor? Orası da ayrı şey mesela arkadaşlar tabi. Onun dışında bakın. Böyle böyle lobileri var. Ondan sonra PP sistemini gösterdim. Ha, uçuş tüyü var. Bak son oyuncu gibi arkadaşlar. Ama son oyuncunun uçuş roketi bunun yanında dandik ya. Harbi yemin ederim. Ya sonuncu basit düşünmüş sadece. Bak baksanız oğlum resmen hile gibiyim ya. Birader vallahi hile gibiyim ha. Şu an bir Soulcraft yetkilisi görse hani server'a uçuş tüyü eklediklerini unuturlar. Beni vallahi hile zannederler oğlum. Uçuş tüyü harbi şeymiş, efsaneymiş. Mesela ne var abi? Survival var. Soul Skyblock var. Ve Love Yükseliyor var. Bak mesela Love Yükseliyor eklemişler mi? Daha eklememişler. Bak adamlar ta eskiden hangi şey mini game'leri eklemişler? Şimdi hangi mini game'leri eklemişler? Baksanız da. Gerçekten. Bakın eski Soulcraft'la yeni şey Soulcraft'ın arasında pek bir fark yok demeyin yani. Dağlar kadar fark var. Adamlar komple değiştirmişler. Yeni şey nesil Soulcraft yapmışlar. Yeni nesil. Günlük ödül NPC'si var. Buradan alalım mesela. Alamıyor musun? Normal rütbeliler alamıyor mu ya? Aa. İyice delirdim ya. Mesela bu ne? Ben neye bağlandım? Şu an ben şu an ilk baştaki Skyblock'a mı bağlandım abi? Lan hangi oyuna bağlandığımı unuttum ha. Şu an 3 tane video yetiştirmeye çalışıyorum ya. Tövbe estağfurullah. Jackpot. Ha bu jackpot ha, bu şans oyunu. Böyle bilet aldığınız şans oyunu, tamam. Eskilerden ben yapmıştım da hepsi gitti. Her neyse. Onlarla alakalı bir belgesel videosu zaten gelecek ileride de. Mesela rütbe kitleri, alet kiti var. Mesela blok kiti alalım. YouTuber kiti, Tiny kiti.
Bunları alamıyoruz daha. Tamam. Şöyle büfteyi sağ elimize alalım. Kumu şöyle alalım. Tamam. Toprağı da şöyle alalım abi. Oğlum biz yere mi oturduk? Ha, tamam. İyice delirdim, şımardım ya vallahi her neyse. Bakın. Eğer ki bir VIP veya MVP alırsanız geri kalan kitleri siz kendiniz alabilirsiniz. Minyon marketi var bak mesela. Kazıcı minyon, bekleyici minyon falan varmış. Yeni slotlu sandıklar. Bak bunu yeni getirmişler. Aa, belli bir paraya alıyormuş ama. Madenci. Madenci bak mesela. Ürün marketi var. Tarım var. Bloklar var. Renkli bloklar var. Madenler var. Ve yiyecekler var. Yani bu kadar göstereyim arkadaşlar. Hadi açalım. Çiftçi varmış. Yeni slotlu sandıklar var. Aynı tamam. Oyuncu pazarları var. Bak bunları alabilmek için yani ada geliştiricilerin marketi var. 40 taş jeneratörü. Menü açmak için tıkla. Daha adamımız yok galiba. Ondan okuyamıyoruz. Hesap bilgilerin giriş mesajları. Hesap bilgilerimiz var. Giriş mesajları. Bölgeler, rütbeler, ada geliştiricine geri dön. Bak komutları falan söylüyor. Siz kendiniz bakabilirsiniz. Ben IP'leri açıklamayı bırakacağım. Unutmam. Bak MVP bilgisi var. Abo bak tek tek yazmışlar. Tek tek. Bak sistemler falan var. Sistemler. Oyuncu ihale sistemi, minyon sistemi, ada gardiyanı sistemi, teslimat sistemi. Komutlar var. Bak tek tek. Ayarlar var. Bunların hepsini ben kapatmayacağım. Benim için bir sorun yok çünkü. Ayarlar menüsü var. Bunları zaten gördük, tamam. Işınlanma noktaları var. O bayağı var lan. O başlangıç tarlası var bak burada mesela. Bak buradan buğday toplayabiliyoruz. Başlangıç tarlası bu şekilde bakın. Bakın yeni nesil Skyblock yapmışlar artık. Var ya artık minigame'lerin eski hası yok ya. Gerçekten komple her şeyi yenilediler. Burada farm bilgi var. Burada da farm bilgisi edinebiliyormuşuz. Bak burada farm bilgisi edinebiliyormuşuz. Baksanıza oğlum çok değişik yapmışlar bak burayı. Eski tarz mı demiş diyeyim. Bak bak aşağı inince farklı farklı bilgiler bak.
Burada tek tek bütün talimatları vermişler. Bak aşırı değişik yapmışlar bu warp'ı. Büyücü var bak mesela. Büyücüye gidiyoruz aha. Büyücü bey bana bir büyü yapar mısınız? Tabii şaka yapıyorum. Büyü çok büyük günah dinimizde. XP çevireceğim. Burada büyücüden bunları yapamıyoruz zaten. XP çevireceğim. Artı olarak mistik yumurta XP çevireceğim. Gibisinden. Arkasında da kitaplar var. Büyücü bey kaç tane kitap okudunuz? Büyücü bey. Ulan bunu gördüm ya. Allah'ım yarabbim. Sonra burada rulet döndürmesi var. Abi rulet döndürebiliyoruz. Bir tıklayalım bakalım. Bak doğrulamaz. Reddet onayla. Eğer 18 yaş üzerindeysen rulet oyununu oynayabilirsin. Oyun tamamen eğlence amaçlı oluşturulmuş ve yalnızca oyun parası üzerinden oynanmaktadır. Oynamak istiyorsan için doğrulamasın. Ha yani böyle haram bir oyun değil. Bakın haram bir oyun değil. Yani oyun parası üzerinden oynanıyor. Haram değil ama. Gerçi para üzerinden olsaydı haram olurdu ve günah işlenirdi tabi. Olmaz, olmaz. Hiç olmaz. Ejderha etkinliği var bak, bak var bak mesela. Ejderha etkinliği şu an var mı? Bir dakika, ejderha etkinliği var mı? Onu ben öğrenemedim ya. Ha şu arkamda mı ya etkinlik? Bak. Bir gün sonra başlayacak etkinlik. Oo. Mesela bak burada kredi verilecekmiş mesela bak. Güzel. Mesela köylü takas var bak, var bak burada. Güzel. Acıktık tabii yine. Burada köylü takas varmış. Bunu bile gezmek hakikaten çok uzun sürdü lan. Bak burada bunlar üzerinden şey yapabiliyorsunuz. Oğlum daha başka, ben daha başka mini game'leri gezeceğim bu arada. Harbi. Fırıncı, elmas, kömür, elmas cevheri, zümrüt cevheri, kömür, zümrüt, tahta çürütüsü. Bak böyle böyle takaslar yapabiliyorsunuz. Acaba bu şey Soulcraft mı? Gerçek Soulcraft mı acaba? Hani o şey YouTube'da bir kanal ismindeki bir tane adamın videosuna tepki vermiştik ya bugün. Acaba onun şey videosundaki Soulcraft'ın öz şey sunucusu mu? Yoksa başka bir Soulcraft mı? Burası bak. Bunun videosunu çekiyorum ama eğer ki videoda hata varsa siz bana yorumlarda düzeltirsiniz. Yani takas NPC'leri genel olarak böyle bu şekilde ama çok detay var gördüğünüz üzere. Level bloğu var bak. Ekstradan blok eklemiş adamlar. Büyücü. Bak mesela büyücü var. Bak bu itemler karşılığında. Bak bu itemler karşılığında alabiliyoruz. Hadi bak bu itemler karşılığında. Bak şöyle bu itemler karşılığında.
Bu da böyle. Güzel. Tamam. Oğlum köylü takas harbi uzun sürdü ya. Daha başka yapacağım şeyler var. Ha bak burada Demirci Musa var. Kası yükseltebiliyormuşuz. Bak burada mesela şanslı kasa var. Etkinlik kasası var. Spawner kasası vesaire var ama bunlar için hepsi anahtar istiyor tabi. Burada uranyum kasa var. Uranyum kasa. Güzel abi. İp arenası var. Buradan aşağı atlıyorsunuz galiba. Buradan aşağı atlıyorsunuz. Galiba buradan aşağı atlıyoruz anladığım kadarıyla. Aynen. Burada yalnızca spam ve PV komutları kullanılabiliyor. PV ne ki? Ha. Tamam. Biz şöyle şöyle atlayalım. Bir gösterme amaçlı. Yani bakın böyle bir alanı var. İnsanlarla ama PvP yapmayalım da sadece gösterme amaçlı. Spam diyelim. Köylü takas, kasalar, PvP arena. Bidan PvP arena. Ulan ikinci PvP arena bura. Oo bak ikinci PvP arenayı da gördük bu sayede. Bir tane PvP arenası. Dur dur. Atla buraya, atla atla atla. Ha burada. Burada yaratıklarla savaştığımız PvP. Ha burası PvE arena. Burada moblarla savaşıyoruz. Bak okumamışım doğru düzgün ya. Direkt aceleyle çekeceğim diye bu videoyu. Bak burada sıralama var. Sıralamada bu arkadaşlarımız varmış. Kimse yok lan sıralamada oğlum ya. Yanlış görmüşüm, dur. Ha bak burada ada var. Ha bak adayı oluşturduk. Bak ada gardiyanı var burada. Hep beraber. Nasıl başlıyoruz ya. Ada seviyesi, ada geliştirmeleri. Bak bunların hepsini yapabiliyoruz. Ada geliştirmeleri var. Ada çalışmaları var. Ada ayarları var. Ada seviyesi var. Bak burada gerekli olan itemler var. Şurada da jeneratör mü var burada da ya? Aynen burada da jeneratör var. Ama modern. Buradan bir jeneratör. Başlangıç noktası var ve evet bu şekilde bitiyor zaten. Olay zaten bu şekilde bitiyor. Ama bu şey mini game'de çok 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 şey oyalandık ya. Daha başka mini game'leri gezeceğiz aga. Daha başka mini game'leri gezeceğiz. Ben Soul Skyblock'a girdim değil mi? Şimdi yeni Survival'a gireceğim. Survival Soulcraft sunucuları şu anda bakımda. Yapılan güncelleme çalışmaları ve yeni gelişmeler anında haberdar olmak istiyorsanız Discord sunucumuza katılabilirsin.
Survival bakımdaymış. Galiba o şey, bir kişi de galiba şey yetkililerden biri galiba anladığım kadarıyla. Tamam, güzel ya, güzel. Lav yükseliyor. Zaten yapılmadı. Sadece Soul Skyblock inceleyebildik. Ve evet, Soulcraft zaten komple gitmiş. Artık eski zamanlardaki Soulcraft'ı unutun. Soulcraft'ın yeni hali ben size böyle göstermiş oldum. Evet. Videomuz bu kadar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için çok güzel bir video olmuştur. Umarım çok güzel bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. İnşallah <clears throat> 2017 zamandan beri hizmet veren ve özünde orijinal Soulcraft olan orijinal Soulcraft'ı umarım incelemişimdir. Farklı bir Soulcraft değildir inşallah. Her neyse, galiba farklı bir Soulcraft değil ya, öyle hatırlıyorum. Evet, her neyse videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Açıklamada benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesaplarım olmak üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.